Çünkü bir Ağustos'tan itibaren sevgili yurt dışında yaşayan hangi ülke olursa olsun hiç önemli değil. Yaşadığınız tüm ülke için geçerlidir bu anlatacaklarımız. Yurt dışında yaşayan sevgili vatandaşlarımız, bakın üstüne basa basa söylüyorum. bir Ağustos'tan itibaren ülkeler veri paylaşımına başlayacak. Geçtiğimiz yıllarda özellikle iki bin on dokuz paylaşıldı. Niye? Çünkü zaman aşımına girecekti. O yüzden iki bin on dokuzu artı veya eksi tamamladılar. Ama şimdi bir Ağustos'tan sonra işte gördüğünüz gibi yaşadığımız ülkenin Finanzamtları bizlere artık böyle yazılar göndermeye başladı ve birçok vatandaş için bu sürpriz oldu. Ekranda görmüş olduğunuz da bir Finanzamt yazısıdır sevgili izleyicilerimiz. Burada banka adına kadar her şeyi tespit edebiliyorlar. Şimdi yurt dışında özellikle Almanya'da yaşadığımız ülkede Datenschutz dediğimiz bir olay var. Eğer ki siz bir şahsi bilginizin diğer vatandaşlarla paylaşılmasını istemiyor iseniz Datenschutz yaptığınız zaman ister ev doktorunuza veya diğer resmi kuruluşlara emin olun onu kimseyle paylaşmazlar. E şimdi yurt dışında bu kanun ve bu kural varsa bizim ülkemizde yok mu? Bizim ülkemizde de var. Aynı sistem. Fakat bunu vatandaşlarımız maalesef ya göz ardı ediyorlar ya çok üzerine durmuyorlar ya üç beş milyon Türk vatandaşı var yurt dışında beni mi bulacak diyorlar ama buluyor sevgili izleyicilerimiz. Bakınız zaten yakın zamanda da yaklaşık on on beş gün içerisinde bu yazılardan elli tane şahsıma fotoğraf gönderen oldu. Ali Bey Finanzamt bahsetmiş olduğunuz yazılardan bize de gönderdi diye. Zaten ben söylüyorum sevgili izleyicilerimiz, eğer ki varlıklarınızın koruma işlemini gerçekleştirmediğiniz süre içerisinde bir sene kurtarırsınız, iki sene kurtarırsınız ama üçüncü senede mutlaka ve mutlaka bu yazı Finanzamt tarafından yaşadığınız ülkenin ve yaşadığınız şehrin Finanzamtı vergi dairesi tarafından size gönderilir. O zaman iki ayağınız bir pabuca giriyor. Çünkü bu Finanzamt dediğimiz kuruluş da